Oğlum biz niye 4 kişiyiz lan?
Kim lan bu bana bıçak saldırıyor? Senin götüne bıçak sokarım ben.
<laughs>
Bak okum var benim. Çık çık, okum var, çık.
Okum var da ne olmuş oğlum, ölüp duruyorsun.
Yanlış saatte 5'tir. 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 Namaz kılmak, oruç tutmak.
Arkalarına ışınlandım. Şimdi boku yiyecekler, izleyin.
Biz 4 yeniliyor muyuz şimdi?
Evet.
Çok kızdım bak.
Spike yerleştirildi. Düşman saldıran başlangıcında.
Musa götüne mor şeyler giriyor. Ne yapıyorsun oğlum kendine?
Oğlum değil mi?
Musa kendine can çekiyor. İnsanın ruhunu içine çekiyor resmen.
Onlar beni görmüyor. Hadi
Musa titretiyor yine.
Bomba mı kurmuşlar bunlar?
Oğlum Spike nerede lan?
Bir düşman kaldı.
burada burada.
Çabuk indirmen lazım.
Bomba kurmuşlar. A'ya mı kurmuşlar, C'ye mi? B'ye mi?
C, C.
Burada burada B'de. Şey C'de.
Dolduruyorum.
Oğlum avuk mavuk yok mu amına koyayım ya?
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler.
Ya ne oldu oğlum?
Şansa bak.
Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek.
Dolduruyorum.
Hadi doldurun bakalım.
Dolduruyorum. Hemen kör at, ben de geleceğim arkandan. Atıyorum.
Oğlum ben niye kör oldum lan? Çaldın.
Av başladı.
Aa, meyve suyu pandamı aldım. Oğlum el alemin silahını almayın lan mal.
Dolduruyorum.
Virüs var, bir şey var amına koyayım.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Burada arkanda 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 arkanda.
Ana buna bir şeyler oluyor. Arkada arkada arkada.
O siktir. <laughs> Ya ikimizi de aldı lan.
Orospu çocuğu ya.
Ama mesela arkadan ne diyor adamı?
Ya duydum da refleksim biraz geç kaldı.
Ya.
İşe yarayacağını mı sandın?
Hop nerede oğlum?
Yarayacak tabii yarın.
Evet. Olmuş mu?
Konuşsanız oğlum.
Tam olmuş mu demişti.
Ha olmuş evet. Okçuya bak Allah aşkına. Bana ateş edecek bak.
Ne haber lan?
Önünde önünde önünde.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Çaldın.
Şey.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan orada?
Aa, biz mi kazandık? Vay enayiler.